Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere yeniden karşınızdayız. Değerli izleyenler, Milli Savunma Bakanlığı'ndan dost ve müttefik ülkelere operasyon uyarısı yapıldı. Kim üzerine alınıyorsa alınsın. Kıymetli izleyenler, Milli Savunma kaynakları başta dost ve müttefik ülkeler olmak üzere diğer ülkelerin bu teröristlerin yakınlarında bulunmamaları gerektiğini her zaman ifade ediyoruz. Kim üzerine alınıyorsa gerekli tedbirleri almak onların kendi tercihidir dedi. Bildiğiniz gibi geçtiğimiz senelerde Türkiye'nin Suriye'ye yaptığı operasyonlar sırasında Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan, Amerika bizim belirlediğimiz noktalardan askerlerini geri çeksin. Eğer askerlerini geri çekmezlerse kendi ayaklarıyla gitmeyen askerler tabutlarla ülkelerine dönerler restini çekmişti. Aynı rest şimdi de Milli Savunma kaynaklarından geldi. Milli Savunma Bakanlığı Basın ve Halkla İlişkiler Müşaviri Tuğamiral Zeki Aktürk, bakanlıktaki haftalık bilgilendirme toplantısında bir Ekim'de İçişleri Bakanlığı önünde gerçekleştirilen terör saldırısında yaralanan polislere şifa, şehit veteriner sağlık teknikeri Mikail Bozdoğan'a rahmet dileyerek sözlerine başladı. P K K, K C K, P Y D, Y P G, FETÖ ve DAEŞ terör örgütleri başta olmak üzere her türlü tehdit ve tehlikeye karşı yurt içinde ve sınır ötesinde operasyonlara kesintisiz devam ettiklerini belirten Aktürk, kararlılıkla uyguladığımız terörü kaynağında yok etme stratejisiyle Irak ve Suriye'nin kuzeyi dahil son bir haftada otuz yedi terörist etkisiz hale getirilmiştir. Böylece etkisiz hale getirilen terörist sayısı bu yıl içinde bin üç yüz seksen sekize, yirmi dört Temmuz iki bin on beşten bugüne kadarsa otuz sekiz bin yedi yüz otuz bire ulaşmıştır diye konuştu. Aktürk, Irak'ın kuzeyindeki Metina, Gara, Hakurk, Kandil ve Asos bölgelerinde bulunan terörist hedeflere yönelik bir, üç ve dört Ekim'de hava harekatı yapıldığını hatırlatarak şunları kaydetti. Bu kapsamda teröristlerce kullanılan ve içinde sorumlu düzeyde teröristlerin de bulunduğunu değerlendiren mağara, sığınak, barınak ve depolardan oluşan toplam elli sekiz hedef başarıyla imha edilmiştir. Hedeflerdeki etki kıymetlendirmesi devam etmektedir. Terör inlerini bir gece ansızın yerle bir etme azim ve kararlılığımız, eli kanlı teröristler bu coğrafyadan yok olup gidinceye kadar artan bir şiddetle sürecek, gereken yer ve zamanda terör yuvaları yok edilmeye devam edecektir. Komşularımızın egemenlik haklarına ve toprak bütünlüğüne saygılı olarak gerçekleştirdiğimiz terörle mücadelemiz Irak'la yakın işbirliği içinde devam etmektedir. Bizim temennimiz hudut güvenliğidir. Hudut güvenliğimizi sağlarken dost ve müttefik ülkelerin bu teröristlerin bulunduğu noktalardan uzak durmasını istiyoruz dedi.